Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X oynayacağız. Yani nasıl desem takaslarımı göstereceğim. Şu an evimizin bahçesindeyim, o yüzden biraz internet zor çekiyor. Evet, geldik. Şimdi önce takas yerine gidiyoruz. Bu arada P K X'e haberiniz olsun, yeni bir oyun geldi. Uzun zaman oynamayanlar için söyleyeyim. Evet, geldik. İlk bana takas isteği kim atacak bakalım, merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun, uzun süre yani uzun süreden beri nasıl desem bir şey istiyorum. Binek e, ayıcık istiyorum. Yani buna karşılık aa, kapattı yüzümü. Artık kapatmayın yani, bir şey verin. Sonra sana geri dönerim yukarıdaki. Sonra takas ederiz. Hadi. Hı? Onu veremem. Tamam. Şu bir tane kişi bana istek atmış. Neredeydi? Ha? Şu. Gel takas edelim. Evet. Aa. Neşeli ayıcık özellikle çok istiyorum onun bineğini. Buna karşılık verebilecek var mı? Bakalım bunu mu istiyorum, merak ettim. <laughs> Ay dalga mı geçiyorsun sen ya? Bu arada ben size petlerimi göstereyim. Mal.
Ya sabır. Ama şimdi canlı yayında da şey yapmak istemiyorum. Ya Allah'ım sen beni sal. Bir takas etmedik diye suç benim mi? Dur şunu şikayet edeyim bari. Nerede o? Nerede nerede o? Nerede o bunun eleman? Şu. Şu bu. Baba. Bu arada arkadaşlar canlı yayında sizden bekliyorum. Neyse çıkalım şimdi kıyafet oyununa girelim. Bakalım. Ee, siz bana sonraki videolarımda yorumlarımı yazarsınız. Yorumlarıma mesela ne yapmam gerektiğini yazabilirsiniz. Bu arada ben sizi kötülemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Bazıları bir şey yapmasam da kötülük yapıyorlar anlayacağım. Yani kötü şeyler yazıyorlar. Onun için bazı yorumlarım kapalı oluyor arkadaşlar. Sonra şey yapmayın. Bak geldi gene. Git. Bana ödemeye geliyor. Heh, ben Hayır. No, seninkini bir tek asla kabul etmem. Bakın size bir şey göstereceğim ya. Taktı bana. Şimdi bakın şuraya bir geçeyim. Şurada. Şimdi bebek yapıyorum. Ve acayip şey oldu. Reklam. Evet. Şimdi o bir tane şunu alıyoruz. Ve tada! Çok tatlı değil mi? Minnak ben. Her neyse hadi gidelim. Şimdi kıyafet yapacağız. Şimdi gidelim. Bir saniye, saat kaç? Ya sabır. Neden Hermes? Bu bende var.
Hadi bakayım. Vermem ki vermesin, benden miymiş ben? Evet. Bye bye. Bu videom aa, şeyim açılmış. Şunu da açayım beklerken. Ornitorenk çıktı. Ne diyor? Kötü karakter canlandıracağız. Kötü kötü kötü. Böyle nasıl desem korkunç bir şey yapayım. Bence bu bak. Gayet kötü uygun bir karakter. Şöyle göstereyim. Şimdi pantolona gidiyoruz. Geldik. Hmm. Uygun. Şu nasıl olur? Olmadı bu. Bu da hiç olmadı. Eh diyelim. Şimdi ah ağzını buldum işte. Pijamaya benzedi ama. Şimdi ayakkabılara gidiyorum. Ay, ayakkabılara geldim. Ağzımı topuklu alayım bir şaka be. Olsun. Kötü karakterle ben bunu giyerim. Ama bu daha mı iyi? Bence bu. Bu nasıl? Bence bu güzel. Evet. Aa, süre bitiyor. Bitiremedim. Hayır olamaz. Kel no kalamam. Kel yüz umurumda değil. Kel kalamam. Hayır. Saç bu iyi. Bir tane de yüz alsaydım ne güzel olacaktı ya. Vay be. Şu güzellik şaka mı? Woohoo.
Hmm, bu ne? Ama yani kötü karakter alakası yok. Öncekinde alakası yoktu bu arada. Ben baştan söyleyeyim. Bir tane vereyim daha. Çok mutluyum. Neresi kötü abi ya? Yani neresi kötü bunun? Bildiğin iyi yapmış. Kötü değil. Kim benim gibi kötü? Bu ne? Bu nedir şimdi? Bu ne? Yani ne alaka şimdi? Hak etmiyor bu puanı. Ben olsam yani şimdi, tabii kendime inşallah birinci olurum. What? Ne alaka şimdi bu? Şu ne alaka? Ne alaka bu? Bu ne hak etti? Ne hak etti yani? Herkese görüşürüz arkadaşlar. Benim bugünlük videom bu kadardı. Beğenmeseniz de ben kendim için eğlenmem için beğenirseniz ayrıca çok sevinirim. Hemen bir tane sizin için şey yapayım. Ana fotoğraf çektim yanlışlıkla. Bu arada babam bana arkadaşlar LOL alacak. O yüzden gitti. Bye bye.